Arkadaşlar, bugün e, Etiler Sanat Atölyesi eğitmeni Elif Hanım'la birlikteyim. Merhaba Elif Hanım.
Merhaba.
E, kendisi beni davet etti. E, büyük bir keyifle geldim, neşeyle geldim. Çünkü ben zaten el sanatlarını, el işlerini, e, yeteneklerimi göstermeyi çok seviyorum. Küçüklükten beri bu benim e, özelliğimdi. Kendi kendime evde oturup böyle e, makası ve iğne ipliği alıp, elime alıp acaba ne yapabilirim, neyi kesebilirim, neyi kesip tekrardan dikebilirim diye e, kendime hep sorardım. E, bunların da e, küçüktüm o zaman, bilmezdim hani bir eğitmeni olduğunu, bir e, kursiyer olarak katılabileceğimizi. Zaman içerisinde yaşımız ilerledikçe e, öğretmenlerimiz, annelerimiz, aile büyüklerimiz bizi yeteneklerimizi daha iyi ortaya çıkarabilmemiz için kurslara gitmemiz gerektiğini, e, eğitmenlere gitmemiz gerektiğini, e, devletin, e, resmi kurumların, e, öğretmenlerin yanına gitmemiz gerektiğini, aslında bu da bir öğretici olduğunu, gerekli olduğunu bize anlattılar. Biz de kabullendik ve o gündür bugündür ben çocuk yaşta şimdiye kadar mutlaka kendimi bana iyi gelecek eğitmenlerin yanına gidiyorum. Resim öğreniyorum, el sanatları öğreniyorum, yün işi yaptım, resim çizmeye başlayacağım. Bunları ben çok seviyorum ve bana da çok iyi geldi. Şimdi ben e, Toroslar Belediyesi'nin Mesleki Teknik Eğitim Kursları, TORTEK, e, Hayatlara Dokunuyor adlı bir e, kurumdayız. Belediyenin açtığı bir yer. E, ben çok beğendim, çok geniş çapta e, ve çok donanımlı. E, buranın bizzat sorumlusu olan e, Elif Hanım'la birlikteyiz. E, Elif Hanım merhabalar.
Merhaba.
E, belediyenin açmış olduğu bir yer burası.
Evet.
E, burası ne diye geçiyor? Hani e, ne gibi bir özellik adı altında sizlere sunuldu ve bizlere sunuluyor?
Evet. Burası Tortek, e, yani Toroslar e, Belediyesi'nin e, e, bölgedeki hanımlara sunmuş olduğu bir hizmeti.
Evet.
E, bünyesine öğretmenler aldı.
Hı hı.
Öğretmenler halk eğitimi öğretmenleri. E, ve biz burada mahalle, her mahallede e, e, yöredeki bulunan hanımlara eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
E, el sanatları öğretiyoruz.
Evet.
Onları e, e, işte arada hani e, gezmekten kurtarıyoruz. E, el işi öğreterek aile bütçelerine katkıda bulunuyoruz.
Bulunuyorsunuz. Çok güzel.
Evet. E, sosyalleştiriyoruz, eğitiyoruz.
Hı hı.
Belediyenin kendi düzenlediği seminerlere götürüyoruz.
Çok güzel.
Orada seminerlerde eğitiyoruz. Yani kadınlara yönelik bilgiler veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan sonra e, bu öğrendiği meslekle de yani daha sonra kendisi evinde üreterek aile bütçesine katkıda bulunuyor.
E, bu şekilde eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
E, ve bizim buradan ayrılan her öğrenci, emin olun, bir usta öğretici kadar güzel işler çıkarabiliyor.
Değil mi?
Evet.
Koluna bir bilezik takmış.
E, aynen, aynen o şekilde.
<laughs> Hani sanat bileziği dediğimiz koluna bir mesleki bilezik takıyor.
Aynen. Hı hı. Evet.
Hem teselli oluyor, hem aile bütçesine destek oluyor, hem de kendi torunlarına ya da çocuklarına, çevresine öğretebilir de bunu.
Evet. Aynen. Evet.
Kendi çapında komşular bir araya, arkadaşlar bir araya gelip de aynı zamanda öğrenebiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Ee, peki bu kurslara geldikleri zaman e, ne gibi el işleri yapıyor? Mesela onlardan biraz gösterebileceğiniz yaptıkları bir şeyler var mı?
Tabii ki. Şimdi e, benim kursum, yani benim eğitim alanım e, kağıt rölyef.
Hı hı. Evet.
E, tabii ki hemen gösterelim.
Nedir o? Bir gösterebilir misiniz?
Şu şöyle.
Bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Bundan biraz bahsedelim. Nasıl yapıyorlar? Ne gibi emekler var?
Bu bu kağıt rölyef hmm, birçok kağıdın bir arada olduğu fakat boyutlandırarak, perspektife göre boyutlandırarak kestiğimiz, sonrasında bittiğinde de boyutlu gibi görünen bir tablo oluyor.
Ay çok güzel. Ben şu an yakından görüp dokunup ve bizzat baktığımda hakikaten çok başarılı ve üç boyutlu bir duran bir çalışma gibi oluyor.
Evet. Evet.
Hani bizzat e, gerçekten de ormanın içerisindeymişsin gibi havası yaratıyor.
Evet. Biraz emekli. Evet.
Emekli, zahmetli
Mesela yani bir tablo yaklaşık bir, bir buçuk ay sürebiliyor.
sürebiliyor. Anladım.
Ee, öğrenci sıkı çalışırsa bir ayda bitirebiliyor.
Hı hı.
Ee, öğrencinin çalışmasına da bağlı, yeteneğine de bağlı, el becerisine de bağlı.
Evet.
Ee, geliyorlar işte burada ama ben yapamam diyenler çok oluyor.
Yeni ama yapıyorlar.
Başlıyorlar ama yapıyorlar. Evet, gerçekten yapıyorlar.
Tamam, çok güzel. Başka neler öğreniyorlar bunun dışında?
Bunun dışında e, Mersin'de bir ilk olan ve bu sene açtığımız, e, bizim de bunları kendimizin e, öğrencilere gösterdiğimiz, yani öğrettiğimiz bir kursumuz var.
Hı.
Bu Mersin'de ilk, hiçbir e, kurumda, e, halk eğitimde bu kurs yok. Biz e, şunu tanıtayım bu kursu. Şöyle göstereyim. E, kordon, kordon ip kursu.
Nedir bu?
Ve biz bu kordon ip kurslarına suplalar yapıyoruz bu şekilde.
Çok güzel olmuş.
Evet, suplalar yapıyoruz.
Günümüzde supla çok tercih ediliyor artık.
Evet. Evet.
Masalarımızı süslüyor, e, dekoratif olarak.
Bu şekilde gelir elde ediyorlar. Satış da yapıyorlar.
Aynen gelir. Hı hı.
Ee, Instagram'da satış sayfamız var. Oraya koyuyoruz ve orada da satış yapabiliyorlar.
Bu nedir?
Bu peçetelik, evet, bu peçetelik.
Peçetelik gibi duruyor, değil mi? <laughs>
Aynen. Kaşıklık veya ekmek tabağı, ne amaçla kullanmak isterseniz. Ve hatta biz boyutu ileri de götürdük. Böyle bir şapka.
Bu şekilde.
Yaz mevsimi gelmişken.
Size şu şekilde hemen.
Çok da şık olduk.
Evet.
<laughs> Bakın ne kadar güzel.
Evet.
Ve e, ipin cinsi neydi?
Evet. Ee, kordon ip.
Kordon ipten arkadaşlar bunu yapıyorlar.
Evet.
Müthiş, bayıldım. <laughs>
Ve şöyle de kılaf çantamız var. Omuz çantaları yapıyoruz.
Evet. Bu da benim çok hoşuma gitti. Bakın yazana kadar uygun.
Evet.
Hani böyle hani karpuz dilimi gibi durmuş. Ee, isterseniz siz buraya renkli bir şeyler, karpuz dilimleri gibi hani e, renkler, çekirdekler ekleyebilirsiniz.
Evet.
Şöyle açtığımızda gayet de içine her şeyimiz sığabilir.
Evet.
Ebatı büyük. Bakın bunları burada yapıyorlar. Çok güzel değil mi? Ve bunu düşünün, e, her yerde satabilirsiniz. Eş, dost, akraba, aile, arkadaş ya da kendinize ufak bir butik dükkan açtığınızda bunları satabilirsiniz. Sergi alanlarında satabilirsiniz, fuarlar olduğunda götürebilirsiniz. Hiçbir emek boşa gitmez arkadaşlar. Başka var mıdır?
Evet. Tabii ki mesela çocuk odaları için, çocuklar için böyle e, hayvan figürlü bu şekilde.
Heh.
Ve bunlardan çok satıyoruz.
Aynen. Bunları mesela ben olsam ne için kullanırım?
Evet.
Ufak tefek kalemlerini, açacaklarını, mendillerini e, koy, koyabilir içerisinde küçük not defterlerini ya da çoraplarımızı içine doldurabiliriz.
Eğer çocuk dağınık bir çocuksa buna heves edip eşyalarını, oyuncaklarını toplayabilir.
Hı hı. Her türlü eşya. Değil mi? Çok güzel. Bunun ebatını da size bağlı. Hani böyle küçük olduğuna bakmayın. Daha büyükçe, daha büyük bir sepet haline de getirebilirler, değil mi?
Evet, evet. Böyle mesela hayvanseverler için kedi, e, kedi evleri, kedi evi içine yatması için.
Kedi çantası mı? Kedi evleri mi? Aa, bakın ne kadar güzel. Bu kedi evi.
Bunu biz küçük yaptık e, yavru kediler için.
Boyutlarını büyütebiliyorsunuz.
Tabii ki daha büyüğü de olabilir.
Buna da bayıldım. Bu da müthiş bir şey.
Evet.
Artık her evde çünkü hayvan besliyoruz.
Mesela böyle hmm, yani aslında fikirsiz üretmelisiniz. Hani bununla ne yapacağım deyip planlamasınız, projelendirmelisiniz.
Bu iple ne yapabilirim? Anladım. Hı hı.
Bu iple ne yapabilirim diye düşün, düşündüğünüzde inanın ki o kadar çok şey çıkıyor ki. Yani mesela bir ayna yapmak belki bu fikri de yoktu ama e, biz sevgililer günü için en güzel hediye sevgiliye nedir? Aynadır. Hani biz de bu ipten, bu ipten bunu başardık, yaptık.
Baktıkça beni hatırlasın. <laughs> Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Evet.
Baktıkça beni hatırla aynası. Bence çok güzel.
Evet.
<laughs>
Mesela böyle ekmek tabağı. Hani içine ekmekleri koyup.
Aa, bak bu müthiş bir fikir ve ilk kez burada görüyorum ben bunu.
Evet.
Daha önce var mı bilmiyorum, bu fikir buraya mı ait?
Evet. Bu şekilde.
Çünkü ben hmm, ekmeklerimi hep nereye saklayacağımı şaşıran bir bayanım.
E, yo, internette var. Çeşit var. E, evet.
Yani bu benim şu an çok hoşuma gitti.
Aynen.
Ee, ve penye olması, pamuklu olması e, nemi de çeker.
Evet. Evet.
Ekmeği dediğim gibi taze tutabilir.
Evet.
Çok şık arkadaşlar. Yani bunu yapmak için bile buraya gelinebilir.
Evet.
Pratik.
Gelirseniz öğretiriz ama satın da alabilirsiniz.
Evet.
Bu şekilde.
Bir de şöyle bir paspasımız.
Paspas var.
Çok model model var. Mesela kirli sepetleri yaptık, satıldı.
Evet.
Büyük büyük kirli sepetleri yapmıştık. Satıldı. Büyük çamaşır sepetleri yapmıştık, çamaşır sepetleri.
Hı hı, hı hı.
Onlar satıldı.
Evet.
Yani satılıyor arkadaşlar. Emin olun. Eğer bir mağazayla falan da anlaşırsa çok güzel gidiyor, gider yani. Evet.
Çok çok güzel işler yapıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar, bizler sizler için çalışıyoruz. Ben psikoloji alanında danışmanlık, rehberlik, yaşam koçluğu yaparken aynı alanımda aslında birlikteyiz. Yine psikolojinin diğer bir bölümü, yani kendini geliştirme, yeteneklerini ortaya çıkarıp iyi hissetme, boşluğa düşmeme, kötü alışkanlıklarına düşmemek için Elif Hanım'la da tanıştığınız zaman o da psikolojinin bir dalı olmuş oluyor. Bizler sizin için çalışıyoruz ve emek ediyoruz. Bizler buradayız. Lütfen sizler de kendinizi düşünün ve artık başlayın. İlk adımı kendiniz için atın. Daha sonraki adımların ne kadar müthiş ve mucizeli dolu olduğunu göreceksiniz. Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.